Selamünaleyküm arkadaşlar. Adım Ümit. YouTube kanalında yeniyim. Allah'ın izniyle desteklerinizi bekliyoruz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Şimdi sizi buzla tanıştıracağız. Buz ve Şila. Bu buzumuz. Buz ama dişidir kendisi. Yani çok insancıldır. Yani çoğu kişi saldırgan diyorlar ama tehlikeli diyorlar. Hiç öyle demeyin. Bu köpeklerin sahibi neyse kendisi de o oluyor. Şimdi geçelim. Şila'yı tanıtalım. Şila'mız kangal köpeği. Anadolu çobanı olaraktan da geçiyor. Şila. Bu Şila. Allah'ın izniyle yavrularını alacağız. Bu on beş günlükken geldi bana. Niğde'den. Şimdi arkadaşlar çok güzel bir yani koyun köpeğidir. Hayvanlara çok sadık. Hayvanlara hiçbir zaman zararı yoktur. Kangal köpeği derken kangal köpeklerinin eğitime ihtiyacı yoktur zaten. Kangallar doğuştan eğitimlidir. İnşallah bundan sonraki videolarımızda daha güzel yerler çekeriz. Daha güzel şekilde çekeriz. Yani sizin destekleriniz sayesinde. Şu an boş bir arazide çekiyoruz. Ha, boş bir arazi ama burada bakmıyoruz hayvanlarımıza. Burası daha sakin diye buraya getirdik. Evimiz karşısı. Orada kulübemiz var. Hayvanlarımız var, tavuklarımız var. Yani zaman zaman bunları da çekeceğiz. Şimdilik sadece tanışmak amaçlı, Buzu ve Şila'yı tanıştırmak amaçlı çekiyoruz bu videoyu. Hepiniz Allah'a emanet olun. Desteklerinizi bekliyoruz. İyi günler.